Merhaba, ben Black Venom grubundan bir üye. Adım Sabrina. Soyadım Kim. Direkt Sabrina Kim diyebilirsin. Yaşım 11. Özelliklerim ben rap yapıyorum ve ana dansçıyım. 3.
Merhaba. Benim adım Sofia Roberts. Yaşım 10 yaşındayım. Ondan sonra ben vokal yapıyorum. Sonrasında ne diyebilirim başka? Bir sürü anılarım oldu bu grupta. Daha yeni gelmedim aslında. Sadece arkadaşım beni bu gruba daha yeni aldıkları için sizleri daha yeni tanışıyoruz. O yüzden böyle yani. Görüşürüz.
Merhaba, benim adım Yuna. Soyadım Park. 9 yaşındayım. Visual yapıyorum.